Selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Minecraft Kanlı Kar serisine hepiniz hoş geldiniz. Kanlı Kar nedir? Bu seriden bu arada çok heyecanlıyım. Hemen yirmi dakikayı kurayım. İlk bölüm biraz hani sohbet tadında geçecek. Hani biraz anlatma tadında geçecek. Aslında şey yapacaktım. Videonun yani bu serinin tanıtım videosunu paylaşacaktım. Böyle bir dakikalık fragman tarzında. Oradan anlatacaktım ama yapamadım. Tanıtım olayını yapamadım. E, yapardım ama istediğim gibi olmaz yani eksik güdük anlatırdım diye videonun içinde anlatayım dedim. Kanlı Kar, buraya geleceğiz birazdan. Kanlı Kar şu. E, dünyayı bir asteroid çarpıyor. Çarpan bu asteroid sebebiyle işte dünyadaki iklim ve yağışlar değişiyor. Yağmur yağışları kar yağışlarına falan şey, yağmur yağışları kar yağışlarıyla beraber asit, asit yağmurlu ve kar, asitli kar yağışlarına dönüyor. İşte dönem bu şeylerde insanların vücuduna zarar verdiği için e, yağışları ya yani kar ya da yağmur yağdığı zaman dışarıda bulunmamamız gerekiyor. Özellikle de geceleri bulunmamamız gerekiyor. Çünkü geceleri bulunduğumuz zaman işte soğuktan donabiliyoruz. Hayvanlara herhangi bir etki olmuyor. Ee, şimdi kurallara geleceğim. Fakat onun öncesinde bir yapmamız gerekenlere geleceğiz. Bu gördüğünüz tüm alan bize ait. Mars tarafından, yani NASA tarafından ilk önce NASA Mars'a iki yüzlük bir insan kolonisi gidiyor. Çünkü dünyada kalan iki yüz elli tane insanın hepsi oraya gidiyor. iki yüzlü falan. ellisi orada koloni kuruyor. E, diğer ikisi, iki yüzü de e, orada çiftlik falan, tarım falanla uğraşıyor yani anlayacağınız. Sonra bir kişi seçiliyor, o da benim. Dünyaya kurtarma operasyonu düzenliyor. Düzenleniyor. Kurtarma operasyonunun da olayı da şu. Şuraya gördüğünüz her yere on on beş tane bina yapacağız. on on beş tane alışveriş falan yapacağız. İşte zırcıdır, tüccardır, yemek dükkanıdır falan filan. E, dört beş tane de çiftlik yapacağız. Hayvan çiftliği de yapacağız aynı şekilde. Bir de on beş blok genişliğinde, seksen blokta derinliğinde olmak üzere de lav yapacağız. Lav havuzu yapacağız. Yani yanardağ gibi de olabilir. Bunu yapmamızın olayı da şu. Ee, yani dünyanın atmosferine şey çıkartıyor işte. Sıcak hava çıkarttığı için hani o soğukları engelliyor. Kar yağışlarının asitlerini temizliyor falan filan. Hani olayımız bu. Bu da yine Cities Skylines serisi gibi on on beş bölüm sürecektir. Ee, şimdi G Mode birdeyim tabii ki. Onları anlatacağım için çünkü. Şimdi burası kolonimiz. Burada yaşıyoruz. Burası gözetleme kulemiz. Her ne olur olmaz diye. Çünkü oyun... Dur, heh, bunu normal alacağız. Barışçıl'da yapmıştım çünkü. Artık her şey barışçıl, şey, normalde olacağı için mob falan gelirse diye hani ani bir atak için buraya çıkacağız. Burası bizim Silent sıfır üç yüz olayımız. Yani bu bizim uzay mekiği mi, uzay aracı mı deniyor işte bu. Buraya bir şey koymuş muyduk? Koymamışız. Buradaki olay da şu. E, Mars'tan bize gelen bir mektup. Yani Mars'ın bize yolladığı bir mektup. Şu kamerayı şöyle düzeltebilir miyim? Şimdi daha iyi oldu. Çoktansa daha geniş oldu. Böyle duruyordum işte bir. Mars'ın bizim ardımızdan yolladığı bir, e, şey. Anladınız işte o mektup. Bu da bizim, e, gözetleme kulemizin girişi. Buraya yine zırhmır onları koyacağız. Tabii ki onları yapacağız. E, Burası bizim kolonimiz, yatağımız, işte askılığımız, çalışma masamız, yemek masamız, dolaplarımız. Dolaplar bolca var bu arada. İşte yemek alanımız, ocağımız. Bunlar bunlar. Burada bir şey olması lazımdı. Heh. Mars'ın bize yolladığı özel yiyecekler var tabii ki. Biftek, el, e, ekmek, elma, havuç, patates gibisinden ve tohumlar. Bunları tabii ki ellemeyeceğiz. Bunlar bize lazım. Oyunda sadece bir kere ölme hakkımız var. Tabii ki bu duruma göre değişebilir. Hani nasıl öldüğümüze göre değişebilir. Ve oyunda e, taş, balta, kazma, taş aletlerle başlıyoruz. Aynı zamanda üstünde de görmüş olduğunuz gibi bembeyaz bir. Neydi lan bunun tuşu? Ekran görüntüsü aldım, dur. Bu değil de. Heh, unutmuşum oyunu. Bir de şöyle bir şey var. Böyle görünüyorsun. <laughs> Ee, burası da bizim kolonimiz. Uzay rejimleri arasında Silent üç yüz otuz olma, e, sıfır üç yüz otuz, üç, pardon sıfır üç yüz. Bunu <laughs> başka şekilde yapamam diye böyle yaptım ben de. Yavaştan serimize de başlayalım. Bu her zaman elimizde olmak zorunda bu arada. Shader paketim var. Mod paketlerimden de bahsedeyim iki dakikada. İşte köprü yapma modu var. Bu arada hiçbir modun ismini bilmiyorum. Burada yazıyor. Ee, Tilly Launcher'dan oynadığım için Tilly Launcher'ın mod paketini kullanıyorum. Bunlar ne işe yaradığını bilmediğim şeyler ekledim. Bir tek bunu biliyorum. Daha önce bunu oynamıştım ben. Ee, işte etrafa şey yaparız. Moblar giremesin diye. İşte cama asmalık şey. Bunlar. Kapılar. Bu garaj kapısını oradan aldım mesela. Ee, dolaplar da dahil olmak üzere birçok şey zaten burada var. Sonra iron sandık falan filan, bunları da yapabiliriz. Bunu bilmiyorum ne işe yaradığını. Ekledim öyle. Kule mule bir şey yazıyordu. O yüzden ekledim. <laughs> Şimdi yavaştan e, time set daha çekelim. Wither Killer'i çekelim. Şunu da temizleyelim. Ve game mode, dur. Game mode survival diyelim. Evet. Serimiz başlıyor artık. Serimizde ilk yapmamız gereken şey abi eksikliklerimizi tamamlamak. Nedir eksikliklerimiz? Hızlı bir giriş yapacağız. Nedir abi o eksikliklerimiz? Ha bir de e, ağacı tekten kırdığınız zaman devriliyor ya, bir de o var işte. Şimdi abi maden bulmamız lazım. Çünkü kova yapmamız lazım. Fakat onun öncesinde bir çiftlik alanı bulmamız lazım. Mesela çiftlik alanını nereye inşa edeceğiz? Burayı inşa edemeyiz. Burası çok küçük. Bize daha büyük bir çiftlik alanı lazım. O yüzden bizim biraz ee, ağaç toplamamız lazım. Ha işte bu mod. Buradaki güneş panellerinin olayı da şu. Ee, aslında bir, bir olayı yok. Ee, sadece hani görüntü olsun diye koydum. İçerideki ocağı falan filan onlar sanki elektrik akımı sağlıyormuşçasına. Hani biraz daha gerçek hayattaki gibi olmasını sağlamaya çalıştım ama dediğim gibi herhangi bir özellikli modum olmadığı için ve de mod yapmayı bilmediğim için ve de şu seviyelere ilk kez başladığım için daha önce bir bilgim yok. Ee, Skyline, Skyline serisinde olduğu gibi Her şeyi deneyerek, e, oynayarak, tecrübelenerek öğreneceğiz. Bizim olayımız bu. Şimdi e, madenler çok uzun sürdüğü için bir bölüm sadece, bu arada bu on bölüme dahil olmayacak. Atıyorum Age of History atıyorumdur bir bölümde. Onun hemen ardından saat altıda paylaşabilirim. E, maden bölümlerini ayrı yapacağım. Hani videonun dışında maden yaptım olayına olmasın diye. Çünkü birçok hani insan bu, bu şekilde ben bunun doğru ol, yani doğru olacak bir şey sonuç olduğunu inanmıyorum. Atıyorum yirmi dakika bir maden yaparım, bunu paylaşırım elmas buluyorsam. O yüzden e, maden bölümlerini ayrı yere koyacağım. Şimdi bu kadar odun yeterli. Yani maden bölümlerini ayrı yere paylaşıyorum ki kafanızda bir soru işareti kalmasın. Şimdi burada bir creeper'ımız var. Fakat benim baltam var. Tam patlasın orada. Teşekkürler. Çok güzel. Keşke başka bir şey isteseymişim. Bu arada herhangi bir şekilde Game Mode bire de geçilmeyecek. Time set e, kurallarını biz yapacağız. Hava durumu da biz yapacağız. Ama atıyorum saat gecedir e, ve sabah olması gerekiyordur. Onu biz enlemeyeceğiz. Hani time set yazmayacağız o zaman. E, bizim enleyeceğimiz kısımlar daha çok e, şey olacak. E, oğlum buraya ne oldu? Ha, orayı patlatınca burası dağıldı, okey. E, time set komutlarını niçin enliyoruz? Hani dur ya, time set, time set komutlarını enlemiyoruz, pardon. Onu unuttum. Yazmıştım bir yere not da aklımda kalmadı. Sadece hava durumu kodlarını enleyeceğiz. Atıyorum gece olduğu zaman kar yağışını ben kendim yapmak zorundayım. Çünkü kendisi yağmıyor. Öyle bir modum olmadığı için ya da öyle bir paketim ayrıcalığım olmadığım için. Ee, şimdi şunu şöyle bir koyalım abi. Bu bununla pişsin. Da şu da şuraya doğru gelsin. Odun kömürü yapsın. Odun kömürü yaptıktan sonra kova yapmamız lazım. Hızlı bir giriş yapmamız lazım ki çok da fazla sizi sıkmak istemiyorum. Zaten on bölümümüz var. Ee, Skyland serisi de önümüzdeki aylarda paylaşılabilir. Pek de emin değilim. Ama dediğim gibi kanal genel olarak işte bir ayını on, yani bir ayın on gününü sadece başka bir oyun içeriğine verecek. Ee, bu açıkçası bence daha güzel olur. Full Age of History çekmektense arada bir değişiklikler de iyi gelebilir. FIFA'ya da başlayabilirim yakın zamanda. Bilmiyorum, dediğim gibi. Şu an hani kafamda öyle bir pro- proje oluşturmadım. Olabildiğince ama hani şey düşünüyorum. Daha fazla hani hangi oyunu yapabilirim diye. Şöyle yanımıza bir ekmek mi alsak? Biftek alalım. Ekmek kalsın. Ve park alanları da inşa edeceğiz bu arada. Ee, zaten bir yere not almıştım. Video bittiğinde ya da işte atıyorum video sonrasında gene bakarım aklımda bulunması açısından. Şimdi nereye çiftlik yapabilirim? Onu bakıyorum abi. Çiftliği öyle bir yere yapmamız lazım ki bu arada gece olduğu zaman atıyorum madendeyizdir. O ölmemizi sağlamıyor çünkü yer altında olduğumuz için etrafımız taşlarla se- çevrili olduğu için rüzgarı almıyoruz.
Cam açık ya, ondan size ses geliyor olabilir dışarıdan. Ee, ama atıyorum gece olur, kar yağıyordur, dışarıdayızdır. Ölmüyoruz, canımız gitmiyor ama öldüm, öldüğümüz, öl-, ölüyoruz sayacağız ve projeyi iptal edecek. Atıyorum bu beşinci bölümde olur. beşinci bölümde finali veririz. Yani böyle bir saçma bir olay da var. Ya tabii o sizin gene isteğinize kalmış bir şeydir. Ya devam et beş bölüm daha bir şey olmaz derseniz de devam edebilirim. Sıkıntı yok benim açımdan. Hiç problem olmaz yani benim açımdan. <laughs> Şimdi olabildiğince hızlı davranmamız gerekiyor ki çünkü Minecraft'ın gece ve gündüz algısı biliyorsunuz ki çok saçma. Saçma yani. Bu yüzden gece ve gündüz algısını biz ayarlamadığımız için olabildiğince hızlı, düzenli, tatbikatlı bir şekilde çalışıp, projeli bir şekilde çalışıp, ee, tarımdır, hayvancılıktır, bunların hepsini yapacağız. Mesela bu kar yağışı gündüz yağdı. O zaman gidiyoruz içeri. Böyle çok saçma bir olay var. Dediğim gibi. Ee, bu tarz olaylarda dur. Şunu alalım. Aa, ekmek de yollamışlar lan. Unutmuştum. Şöyle girelim. Uyuyabiliyor muyuz? Uyuyabiliyoruz. Uyuyacağız. Böyle olduğu zaman uyuyoruz. Ve yine sabah olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Ve kar yağışı da durmuş oluyor. Merhaba Altan. Bunu da okuyalım. Merhaba Altan. Komutan seni dünyaya bir kurtarma olarak, e, o kurtarma operasyonu için yolladık. yirmi beş yıl boyunca burada kalıp dünyamızı kurtarmanı istiyoruz ve sana biraz erzak yolladık. Zaten yanında vardı fakat boş yollamak istemedik. Mesajımı umarım başa-, mesajımızı veya istemedik. Umarım mesajı umarım başarılı olursun gibisinden de bir mektup. Bunu anlatacaktım başta ama anlatmadım. Çünkü unuttum. Erzağımız var. Tamam, okey. Erzağımız bayağı bir yeter abi. Şimdi şu ateşi bir söndürelim abi. Bu arada moblar tarafından ölürsek de, e, bunlar, e, geçerli olabilir. Bu arada insanların birçoğu öldü ve birçoğu da mutasyon olmadığı için bu tarz moblar onlara dahil olabilir. Bu arada akşamüstü uyandık biz galiba. Şu an gündüz olmuyor gibi. Güneş mi batıyor şu an galiba? Evet, şu an güneş batıyor. O yüzden biraz hızlı davranacağız. Ee, hızlı bir şekilde hani tarım işimizi yapacağız. Yok, güneş doğuyor lan galiba. Değil mi? Güneş doğuyor, evet. Shader paketim var bu arada. Ama eğer ki gözünüze hoş gelmiyorsa, ki bence gelmeli çünkü çok güzel bir paket. Yani oyuna eklenmiş en güzel modlardan birisi bence bu. Ben en son bu oyunu iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi yılları arasında çok fazla oynuyordum. Daha sonrasında her Minecraftçının olduğu gibi bıraktım ve oyunu silmedim ve kaldı öyle bilgisayarda. Şimdi yine aynı şekilde, e, son iki gündür böyle bir bilgisayarda Minecraft oynama isteğim vardı. Ama onun yerine Valorant falan oynuyordum ben. E, dedim ki madem bir isteğim var bunu bari videoya dökeyim dedim. Boşu boşuna oynamış olmayayım. O yüzden videolarımı çekerken de düşünüyordum hep aslında. Hani Minecraft oynasam ne oynayabilirim diye, ne yapılmamıştır diye. Bu da belki bir yayıncı tarafından, bir içerik üreticisi tarafından yapılmıştır. Ama dediğim gibi bilmiyorum. Ee, çok araştırmadım, aklıma geldi ve direkt yazdım. Ve bir iki gün sonra da zaten yapmaya başladım denilebilir. Ee, modlarımı isterseniz hani hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz paylaşırım. Ama atıyorum link koymayı bilmiyorum. Hani şuradan indirirsiniz, buradan indirirsiniz gibisinden yapmadım. Ben tek tek tek, tek, tek ekledim. Ee, modların ismini yazarım olmadı. İstiyorsanız açıklama kısmına. Ee, ama yazmayacağım. Hani yorumlara göre yazarım. Yorumlara bağlı, isteğinize göre. Ee, yazarım. Oradan da tek tek indirir ya da eklersiniz. Atıyorum benim gibi T-, T L Launcher kullanıyorsanız. Tek tek eklersiniz. Ondan sonra siz de kafanız, kafanıza göre bir senaryo oluşturup izleyebilirsiniz. Bu Creeper mı? Patla. Patlayıcı. Güzel, güzel, güzel. Ee, yapacak bir şey yok. Ananı s- O ses nereden geldi lan? Şaka yapmıyorum bu arada. Cidden korktum. Şunu şöyle bir koyalım abi. Güzel. Tamam, kürek yapabiliriz. Ulan burayı ben kapatıyorum. Bu push her patladığında burayı açıyor ya. Yakınımızda maden var. Bilerek bu arada yakında, yakındaki madene evi kurdum. Koloniyi. Ki daha hızlı ulaşabilelim diye. Şu kadar odun bana yeter. Güzel abi. Şimdi crafting table'a gidelim. Ve şunları yapalım. Dur. Bu kürek evet. Bunu da yapalım. Hmm. Anladım. Okey. Güzel. Tamam, böyle olabilir. Bunu bilmiyordum bu arada. Bunu eklediğimi unutmuşum. Dediğim gibi e, son iki üç gündür hani sadece mod paketleriyle uğraştım. Baktım hani daha ne yapabilirim, ne edebilirim diye. E, kafama güzel geleni, gözüme hoş geleni ekledim öyle. Siz de beğenirseniz size de paylaşırım modu. Kendinizi indirip eklersiniz. Tek başınıza hani oynamak istiyorsanız ya da arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. E, genel olarak olayımız e, her zaman olduğu gibi yirmi dakikaya sığdırabilmeye çalışmak ve yirmi dakika içinde her şeyi yapabilmek. Ve anlattığım gibi ilk olayımız e, lavdan üzere yaşanılabilir bir temel kurmak. Çünkü lavı buraya koyduğumuz an bunlar buraya gelecek. Ama kafamda böyle çok değişik senaryolar var. Böyle bir iki arkadaşım olsaydı hani oynayabileceğim beraber. Onları böyle farklı bir şekilde konumlandırıp oynardım. Senaryo tarzı bir şey yapabilirdik, roleplay tarzı. Fakat arkadaşım yok.
Şuraya aslında bir üzünlü müzik giderdi be. Şuradan alalım, zaten burayı kullanmayacağız. Ee, ilk bölümde tarım işleriyle uğraşıyoruz ve çok doğal yani, çünkü gıdamızı bir yerden çıkartmak zorundayız. Aslında yemeği bir tık fazla da eklemiş olabilirim. Evet, yemeği bir tık fazla eklemiş olabilirim. O yüzden şunu biraz daha acıkmak için zor moda alalım. Ki daha çok acıkalım. Daha sonra normale düşürürüz onu. Ama fazlasıyla acıkalım. Ve e, bu fikir bana nereden geldi diye soracak olursanız abi, şuradan esinlendim. Netflix'te Into Night diye bir dizi var. İzlemediyseniz izleyin. Aşırı iyi bir dizi. Ben izledim. Çok güzel. Çok eğlenceli. Böyle habere ne alaka ya falan yapıyorsunuz böyle izlerken. Yakamoz diye, diye de bir Türk dizisi var. O dizinin devamı olacakmış falan filan diyorlar. Hani birleşecek falan muhabbeti oldu. Bir de hani şey vardı ya, bir tane adam Mars'ta tek başına kalıyor yıllarca. Mars'ta koloni kuruyor, yaşamaya çalışıyor. Hani o ikisini birleştirmeye çalıştım. Güneş akımı öldürüyor ya biliyorsunuz ki. Into Night'ta. Yani bilmiyorum izlediniz mi? Into Night'ta işte güneşte kalanlar ölüyor. Ee, ben dedim ki Mars'taki gibi olsun ama bu sefer hakikaten öldürsün. Şimdi abi olabildiğince çok fazla bunun güneş alması lazım bizim farmımızın ki hani neticede buğdaylar güneşte oluyor. Yani güneş enerjisi de alması lazım. O yüzden denize gitmemiz lazım. Şurada bir yerde bir deniz olması lazım zaten. Oğlum şarkı geliyor buradan. Bayağı çok güzel şarkı geliyor. Bakayım gittikçe azalıyor mu? Azalıyor. Vay, bir tek orada çalıyor. Vay puşt. Şimdi şuradan biraz da kum toplayacağız. Bu arada suya girdiğimizde herhangi bir şey olmuyor. Onu da belirtelim. Hani belirtmedim muhabbet olmasın. O kum mu peki? Çakıl taşı mı? Çakıl taşı. Aa kum. Aa ne güzel lan. Aa, <laughs> lan tam şey diyordum var ya. Ne güzel habire donmuş su diyordum. Hiç şey olmayacak diyordum. Zorlanmayacağız diyordum da. Dememin üzerine bir de şey oldu ya. Şimdi abi şunu ayarlayalım. Bazen bu arada atıyorum ee, şey yapabiliriz. Böyle tek dokunuşta kıran kazmalar oluyor ya. Ona e, servet eklemeden, e, servet olayını eklemeden şey yapabiliriz. Yani onları ekleyebiliriz. Bir bölümlük ama sadece. Atıyorum bir bölümden başka onları kullanmayacağız. Şunu şuraya koyalım. Koysak da bir fayda etmedi zaten. Şimdi şu kırık taşı şuraya koyalım. Bak karşıda kum varmış ya abi.
Ben niye orada uğraşıyorum ki, gerizekalı işte. Tecrübe te-, hey de tecrübe te- <laughs> Lan şimdi kırılma ya. <laughs> Lan ben nereden bulacağım şimdi taşı? Şunun aşağısına indim, belki taş çıkart. Evden de fazla uzaklaşmak istemiyorum çünkü kil çekme gibi bir olayımız yok biliyorsunuz ki. Ee, şurada hemen bir tane crafting table yapalım. Kil çekme olayımız olmadığı için, ee, şu anlık sadece evden uzakta bir yerde olmamaya çalışıyoruz. Atıyorum evden uzakta bir yerde geçirdik. O zaman, ee, taş ev yapabiliriz. O zaman da ölmüyoruz. Sadece dışarıda kalmamamız gerekiyor. Zaten olayı anlamışsınızdır. Anlamadıysanız aklınıza bir soru işareti olursa da hani yorumlara yazarsınız. Olabildiğince açıklamaya çalışırım yine. Aklınızdaki soruları gidermeye çalışabilirim. Veya seri hakkında bir öneriniz olursa ya da atıyorum kardeşim şunu yapma bunu yap gibisinden bir şey dersiniz mesela, onları da eklemeyi unutmayın. Çünkü ben bunu tek başıma yapamam, baştan söylüyorum. O konuda bana güvenmeyin yani. Hayatımda hiç senaryo yazmış bir insan değilim. Aklıma bir anda esti böyle dedim. Ya dedim ki bunu yapsam ne olabilir ki dedim böyle. Ee, o yüzden yapayım dedim. altmış dört tane olmuş, oha. Tamam, çok iyi. Şunu da alalım. Çok iyi. Artık ev... Güzel. Ben de hallettim. Ya kardeşim o kadar. Burada da varmış. Tam buraya da şey yapalım. Şimdi asıl önemli noktalarımızdan birisi şu. Ağaçları istediğimiz gibi keseceğiz tabii ki. Ee, daha sonrasında yeşillenme, yeşillendirme alanı da yapacağız tabii ki. Hani bir şehir inşa edeceğiz. Bu City Skylines gibi olmayacak. Eğer ölmezsek kırk bölüm elli bölüme kadar da uzar ama bir sezonu on bölüm. Bunda anlaşalım. Çok isterseniz on beş bölüm yaparız. Ee, ama atıyorum gün içerisinde de iki bölüm yayınlandı olabilir. Bundan değil. Age of History'den. Hani bunu çekeriz. Age of History'den de bir bölüm daha yayınlanır. Ee, öyle öyle hallederiz. yirmi dakikamızda da olmuş. Yavaştan da videomuzu kapatalım. Kapatmadan önce de şunu bir halledelim abi şöyle. Tamam, şuraya bir ekleyelim abi şunu. sekiz tane buna yeter. sekiz tane buna yeter. Kalan on altının sekizini de şuna koyalım. Bunların ikisi pişsin. üçü pardon. Biz de yavaştan bölümümüzün sonuna geçelim. Diğer bölümde de tarım işini muhtemelen halletmiş oluruz. Biraz büyük yapmayı düşünüyorum. Ki yeterli olur. Oğlum ben bunu barışçıla mı aldım? Ben niye acıkmıyorum ya? Öyle kalsın. Okey. Soru da kalsın. Ama ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu diğer bölümde Şunları atacağım. Evet, şu kadarını atıyorum. Çünkü çok fazla eklemişim. Dedim çok acıkırız falan filan yaptım ben, hani tarım işini de biraz uzun tutarız dedim ama bunları atıyorum ben diğer bölümde. Bilginiz olsun. Hatta şöyle atabiliyoruz mu? Aa, attım. Attım galiba. Yok, atamadım. Hallede dur. Onu bu videonun içinde yapalım. Zaten gece de olmaya başlamış. Ee, şunu şöyle halledelim. Tamamdır. Çok fazla koymuşuz. O muhtemelen sinir zaten orada. Çok fazla koymuşuz. Ee, ben muhtemelen acıkırız falan filan diye onu fazlasıyla koymuştum. Ama çok fazla olduğunu gördüm. Hatta bunlar bile fazla ama neyse, yapacak bir şey yok. Evet, iyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Age, daha çok Age of History'mi, daha çok Minecraft Kanlı Kar serisinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Başka seride neler yapalım ya da seride ne görmek istiyorsunuz ya da seride bir öneriniz var mı? Ya da hangi serileri yapalım? Bunları da söylemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.